Bir başka bölüm Yazarlar ve Leviathan. Devletçilik çağında yazarın konumu bugüne kadar sık sık ve kapsamlıca tartışılmış bir konu. Ne var ki ihtiyaç duyulan çoğu kanıtı elde etmek şimdilik imkansız. Bu yazıda sanatın devlet tarafından himayesi hakkındaki müspet ya da menfi görüş belirtmek niyetinde değilim. Yalnızca bizi ne tür bir devletin yöneteceğini biraz da baskın entelektüel ortamın, yani bu yazı bağlamında yazar ve sanatçıların tavrıyla özgürlükçü ruhu savunmaya ne ölçüde gönüllü olduklarının belirlediğine işaret etmek istiyorum. 10 yıl sonra kendimizi Zidanov gibi adamların önünde el pençe divan bulursak muhtemelen bunu hak etmişiz demektir. İngiliz aydınları arasında daha şimdiden totaliter eğilimler görmek mümkün. Fakat burada komünizm gibi bilinçli ve organize hareketlerden değil, yalnızca siyasi düşüncenin ve taraf tutma ihtiyacının iyi niyetli insanlar üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Politik bir çağda yaşıyoruz. Savaş, faşizm, toplama kampları, kauçuk coplar, atom bombaları vesaire adlarını açık açık belirtmesek de yazılarımızın konusunu oluşturuyor. Buna engel olamıyoruz. Batan gemideyken geminin battığından başka bir şey düşünülmüyor. Ne var ki ele aldığımız konular kısıtlanmakla kalmadı. Edebiyata bakışımız yazınla ilgisi olmadığını nadiren hatırlayabildiğimiz bağlılıklarla bulandı. En rahat dönemde bile eleştiriye daima hile karıştığını düşünürüm. Çünkü kabul görmüş standartlar, diğer bir deyişle şu kitaba iyi ya da bu kitaba kötü demeyi anlamlı kılacak harici referanslar yoktur. Her edebi değerlendirme içgüdüsel tercihleri meşrulaştırmak için uydurulan kurallardan ibarettir. Bir kitap hakkında hissettiklerimiz bizde herhangi bir duygu uyandırıyorsa genellikle bu kitabı sevdim ya da bu kitabı sevmedim bağlamındadır. Geri kalanı olsa olsa buna uydurulan kılıftır. Gel gelelim bu kitabı sevdim fikri bana göre edebi bir tepkidir. Edebi olmayan bu kitap benim tuttuğum tarafı savunuyor, öyleyse iyi yanlarını bulmalıyımdır. Elbette insan bir kitabı siyasi sebeplerle överken de içten olabilir, içeriğini samimiyetle tasvip edebilir. Fakat genellikle parti dayanışması düpedüz yalan söylemeyi gerektirir. Siyasi yayınlar için kitap incelemeleri yazanlar bunu gayet iyi bilir. Genellikle fikirleriyle uzlaştığın yayınlar için yazıyorsan, kasten karşı görüştekiler için çalışıyorsan ihmalen aynı günahı işlersin.
Neticede ihtilaf yaratan sayısız kitap Rusya'nın, Siyonizmin, Katolik Kilisesi'nin yanında veya karşısında olması fark etmeksizin okunmadan ve dolayısıyla aslında yazılmadan yorumlanır. İnsan bu kitapların hangi gazetede nasıl değerlendirileceğini peşinen bilir. Ancak edebi kaidelere sadık kalındığı kisvesi altında bu sahtekarlık artık neredeyse şuursuzca sürdürülmektedir. Elbette siyasetin edebiyatı ele geçirmesi kaçınılmazdı. Totaliterlik sorunu ortaya çıkmasaydı bile bu işgal mutlaka gerçekleşecekti. Çünkü büyük babalarımızın bilmediği bir suçluluk duygusu içindeyiz. Hayatın fevkalade adaletsiz ve acı verici olduğunu görebiliyoruz. Eli kolu bağlı olmanın verdiği vicdan azabı hayata salt estetik açıdan bakmayı imkansızlaştırıyor. Günümüzde hiç kimse kendini Joyce ya da Henry James kadar azimle edebiyata adayamaz. Fakat ne yazık ki artık siyasi sorumluluk almak, korkaklığı ve sahtekarlığı göze alarak dönemin itikatlarına ve partilerin siyasi çizgisine teslim olmak anlamına geliyor. Victoria dönemi yazarlarının aksine keskin siyasi ideolojilerle yaşamanın ve aykırı fikirleri ilk bakışta seçebilmenin sıkıntısını yaşıyoruz. Zamanımızın edebi entelektüelleri daima kaygı içinde yaşıyor ve yazıyor. Genel anlamda kamuoyundan korkmasalar da kendi gruplarının görüşlerinden çekiniyorlar. Şanslıyız ki daima birden fazla grup var. Ama bir taraftan da her dönem belli görüşler baskınlık kazanıyor. Muhalefet etmek hem derinizin kalın olmasını hem de yıllar boyu gelirinizin yarı yarıya azalmasını göze almayı gerektiriyor. Elbette yaklaşık son 15 yıldır özellikle de gençler arasında baskın görüş sol olmuştur. Anahtar sözcükler ilerici, demokratik ve devrimcidir. Üzerine yapışmasını ne pahasına olursa olsun engellemen gereken yaftalarsa burjuva, gerici ve faşisttir. Günümüzde Katolik ve muhafazakarların çoğu da dahil neredeyse herkes ya ilerici ya da en azından öyle geçiniyor. Bildiğim kadarıyla hiç kimse kendini burjuva olarak tanıtmıyor. Tıpkı kelimenin anlamını bilecek kadar okur yazar olan hiç kimsenin antisemitizm suçu işlediğini kabul etmeyişi gibi. Hepimiz faşizm ve emperyalizm karşıtı sosyal ayrıma muhalif, ırksal önyargılara aman vermeyen vesaire vesaire samimi demokratlarız.
Üstelik günümüz solun benimsenen sabit fikirlerin 20 yıl önce Criterion ve onun basamak altında London Mercury adlı edebi dergilerin hakim bulunduğu dönemde baskın muhafazakar sofularının züppeliğine kıyasla evla olduğuna elbette kimsenin şüphesi yoktur. Çünkü en azından güttüğü amaç çoğu insanın samimiyetle işlediği tutarlı toplumsal yapıyı hayata geçirmektir. Ne var ki bazı arızaları asla itiraf edilemeyeceği için bu konuların tartışılması imkansız kılar. İster bilimsel ister ütopyacı olsun, sol ideolojinin bütünü, iktidarı ele geçirmeyi hedeflemeyen insanlarca şekillendirildi. Bu sebeple de kralları, hükümetleri, yasaları, hapishaneleri, polis kuvvetlerini, orduları, bayrakları, hudutları, vatanseverliği, dini, genel ahlakı ve aslında var olan her neyse küçümseyen aşırı uçlarda bir ideolojiydi. Ta ki her ülkeden solcu kuvvetler yaşayan hafızaya göre yenilmez zannedilen despotluğun karşısında savaşmaya başlayıncaya dek. Özellikle de kapitalizm denilen o despotluk yıkılabilirse ardından sosyalizmin geleceğini tahmin etmek hiç de zor değildi. Üstelik sol zihniyet liberalizmin gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkacağı, zulmün kendini yok ettiği ya da insanın özü itibariyle iyi olup çevresel etkilerle yoldan çıktığı gibi bazı şaibeli inançlarını da almıştı. Bu mükemmeliyetçilik neredeyse her birimizin dimağında yer etti. Örneğin işçi hükümeti kralın kızı için muazzam ödenekler ayırdığında ya da çeliği devleştirmekte tereddüt ettiğinde karşı çıkmamanız bu yüzdendir. Gel gelelim kabullenemediğimiz pek çok çelişki gerçeklerle yüzleştikçe zihinlerimize yığılıp durdu. Yüzleşilen ilk gerçek Rus devrimiydi. Bazı anlaşılmayan sebeplerle neredeyse tüm İngiliz solu Rus yönetimini sosyalist saymaktaydı. Fakat yapılanlar hem fiilen hem de ruhen bu ülkede sosyalizmle kastedilen her şeye baştan aşağı aykırıydı. Böylelikle demokrasi gibi sözcüklerin birbiriyle bağdaşmayan birden fazla anlama gelebildiği, toplama kamplarının ve tehcirin aynı anda hem haklı hem haksız sayılabildiği adeta şizofren bir topluma bakış açısı doğdu. Şizofren bir bakış açısı doğdu.
Solcu ideolojiye bir darbe de faşizmin şahlanışıyla vuruldu. Böylece solun barış yanlısı beynelmilelci yaklaşımı sarsıldı. Fakat yerine konacak başka doktrin de bulunamadı. Alman işgali Avrupalılara sömürgelerin uzun zamandır bildiği şeyi öğretmişti. Sınıflar arası husumetler mühim değildi. Milli çıkar diye bir mesele vardı. Hitler'in ardından asıl düşmanın kendi ülkendir düşüncesini ve milli özgürlüğün gereksizliğini ciddiyetle savunmak artık hiç kolay değildi. Bunları bilsek ve gerektiğinde ona göre tavır alsak da yüksek sesle dile getirmenin hainlik olacağını düşünürüz. Son olarak zorlukların en büyüğü sol artık iktidarı ele geçirdiğine göre sorumluluklarına sahip çıkmalı ve doğru kararlar vermelidir. Sol hükümetlerin destekçilerini hayal kırıklığına uğratmadığı nadiren görülür. Çünkü söz verdikleri bolluğa ulaşmak mümkün olsa bile o ana dek sözünü etmedikleri nahoş bir geçiş sürecinin yaşanılması kaçınılmazdır. Bu sırada hükümetimizin aman vermez dar boğazlara girdiğine ve geçmişte kendi yaptığı propagandayla mücadelesine şahit oluruz. Şu an içinde bulunduğumuz kriz tıpkı deprem gibi ansızın geliveren umulmadık badirelerden değildir. Savaş yüzünden de ortaya çıkmamıştır. Ama bu gelişimini hızlandırmıştır. Kriz 10 yıllar önceden öngörülebilirdi. 19. yüzyıldan beri kısmen yaban yatırımlara, sömürgelerin güvenli piyasalarına ve ucuz ham maddelerine bel bağlayan milli gelirimiz son derece istikrarsız seyrediyor. Er ya da geç bazı şeylerin rayından çıkacağı, ihracatımızla ithalatımızı dengelemek zorunda kalacağımız belliydi. İşte o zaman Britanya'nın yaşam kalitesi işçi sınıfınki de dahil kısa süreliğine de olsa düşecekti. Diğer yandan sol partiler avazı çıktığınca anti-emperyalist propaganda yaparken bunlardan hiç bahsetmemişti. İngiliz emekçilerin Asya ve Afrika'nın yağmalanmasından kısmen de olsa nasiplendiğini kabul etmeye nadiren yanaştılar. Refahımızdan vazgeçmeden bu talana son verilebileceği yanılgısını sürdürdüler. Hakikaten de sosyalizm işçi sömürüsünü dile getirerek bu sınıfın sevgisini kazanmıştı. Gel gelelim acı gerçek şuydu ki dünyanın kanununa göre asıl sömürge onlardı.
Öyleyse göründüğü kadarıyla işçi sınıfının yaşam standartlarını yükseltmek şöyle dursun, aynı koşullarda sürdürmek bile mümkün değil. Zenginleri ortadan kaldırsak bile insanlar ya daha az tüketmek ya da daha fazla üretmek zorunda. Yoksa içinde bulunduğumuz keşmekeşi abartıyor muyum? Belki de öyledir. Yanılıyorsam buna memnun olurum. Fakat varmak istediğim nokta solcular arasında bu sorunun samimiyetle tartışılamadığı. Ücretlerin kısılıp çalışma saatlerinin artırılması özü itibariyle sosyalizm karşıtı tedbirler olarak algılanır. Öyleyse ekonomik vaziyet ne olursa olsun peşinen reddedilmeleri gerekir. Sorunu görmezden gelip mevcut geliri yeniden bölüşerek işleri yoluna koyabilirmişiz gibi yapmak çok daha emniyetlidir. Bir dönemin itikatlarını kabul etmek, çözülemeyen çelişkileri de beraberinde getirir. Örneğin hassas kişiler sanayileşmeden de getirilerinden de nefret eder. Ama yine de bilirler ki yoksulluğun artışı ve işçi sınıfının kurtuluşu sanayinin gerilemesini değil, giderek daha da güçlenmesini gerektirmektedir. Ya da zaruri olsa da hiç kimsenin mecbur kalmadıkça yapmayacağı işleri ele alalım. Veya güçlü silahlı kuvvetlere sahip olmadan başarılı bir dış politika izlemenin imkansız olduğu gerçeğine. Örnekleri çoğaltabiliriz. Her birinden çıkarılacak sonuçlar son derece basitse de resmi ideolojiye gizliden gizliye ihanet etmeden onlara ulaşmak mümkün değildir. İnsanın olağan tepkisi soruyu cevaplamaksızın aklının ücra köşelerine itmek, birbiriyle çelişen sloganları tekrar edip durmaktır. Üstelik bu yaklaşımın neticelerini öğrenmek için dergi ve makaleleri uzun uzadıya incelemek gerekmez. Elbette düşünsel sahtekarlığın genel anlamda sosyalistlere ve solculara özgü olduğunu ya da en çok bu kesimde görüldüğünü iddia etmiyorum. Yalnızca herhangi bir siyasi baskıyı kabul etmenin edebi ahlakla pek de bağdaşmadığını söylüyorum. Bu fikir olağan siyasi çekişmelere bulaşmadığını iddia eden barışçılık ya da bireycilik gibi hareketler içinde geçerlidir. Hakikaten de sonu izimle biten her sözcük propaganda kokar. Gruplar içinde bağlılık gereklidir. Diğer yandan bireylerce üretilen edebiyat için bir o kadar da zehirdir. Yaratıcı yazarlığa olumsuz da olsa etki etmelerine izin verildiğinde yalnızca sahteliğe değil, yaratıcılığın ölmesine de neden olurlar. Peki öyleyse ne olmuş? Siyasetten uzak durmak her yazarın ödevi midir diyeceğiz.
Elbette hayır. Daha önce de söylediğim gibi düşünebilen hiçbir insan içinde yaşadığımız çağda siyasetten uzak kalamaz. Ben yalnızca siyasi ve edebi sadakatlerimiz arasına şu ankine kıyasla daha belirgin sınırlar çizmemizi, hoşumuza gitmese de mecburen bazı şeyleri yapmaya razı olmanın beraberinde getirdiği inanışlara kanmamızı gerektirmediğini anlamamızı öneriyorum. Yazar siyasetle ilgileniyorsa bunu yazar değil, vatandaş ve insan kimliğiyle yapmalıdır. Sırf duyarlılıkları yüzünden siyasetin sıradan ve kirli işlerinden kaytarmaya hakkı olmadığını düşünüyorum. Tıpkı diğerleri gibi cereyanlı koridorlarda konuşmalar yapmayı, kaldırımları tebeşirlemeyi, seçmenlere propaganda yapmayı, bildiriler dağıtmayı, hatta mecbur kalırsa iç savaşa katılmayı göze almalıdır. Fakat her ne yaparsa yapsın asla partisi için yazmamalıdır. Yazarlılığının ayrı bir iş olduğunu açıkça ortaya koymalıdır ve resmi ideolojiyi bütünüyle reddetmeyi tercih etse de işbirliği yapabilmelidir. Kabul gören düşüncelere aykırı olacağı endişesiyle kendi fikirlerinden asla vazgeçmemelidir. Zıt görüşlerinin kokusu çıkarsa ki muhtemelen çıkacaktır, fazla umursamamalıdır. Bugünlerde bir yazar için muhafazakar eğilimlere sahip olmamak herhalde istenmeyen alametlerden sayılıyordur. Tıpkı 20 yıl önce komünizme hayranlık duymasının kötüye yorulduğu gibi. Öyleyse bütün bunlar yazarın yalnızca siyasi patronların emirlerine uymayı reddetmesi değil, aynı zamanda siyaset hakkında yazmaktan da tamamen kaçınması gerektiği anlamına mı geliyor? Tekrar edelim. Elbette hayır. İsterse yazarın siyaseti en ham haliyle kaleme almaması için hiçbir neden yok. Yalnızca bunu birey sıfatıyla yapmalı, olayları dışarıdan izlemeli, en fazla düzenli orduların kanadında konuşlanan davetsiz gerilla gibi yaklaşmalıdır. Bu tavır siyasetin olağan amaçlarına da uygundur. Örneğin bir savaşın kazanılması gerektiğini düşünen kişinin harpte saf tutmaya gönüllü olması ama aynı zamanda propaganda yazmayı reddetmesi gayet makuldür. Yazar dürüstse zaman zaman yazıları ve siyasi eylemleri birbiriyle çelişebilir. Elbette bundan kaçınmak istediği zamanlar olacaktır. Bunun çaresi dürtülerini İnkar etmek değil, sessiz kalmaktır. Yaratıcı yazarın ihtilaf dönemlerinde hayatını iki kısma ayırması bozgunculuk ya da ciddiyetsizlik gibi görülebilir. Fakat başka seçeneği var mıdır bilmiyorum. Kendini fil dişinden kulelere hapsetmek imkansız olduğu kadar nahoştur da. Taraflı öngörülerle yalnız parti mekanizmasına değil, topluluğun düşüncelerine teslim olmak da yazarın kendi ipini çekmesi anlamına gelir. Bu ikilemin sancısını biliriz. Çünkü siyasetle uğraşmanın ne denli zaruri ama aynı zamanda kirli ve aşağılık bir iş olduğunu biliriz. Üstelik çoğumuzun, siyasi olanlar dahil, her seçiminin iyi ile kötü arasında yapıldığına ve mecburiyetin her şeyi haklı kılabileceğine dair bir inancı vardır. Bence anaokuluna yakışan bu inanıştan artık vazgeçmeliyiz. Siyasette ehvenişeri bulmaktan başka seçenek yoktur. Öyle durumlar ortaya çıkar ki kaçınmak için ya şeytan ya da deli kisvesine bürünmemiz gerekir. Örneğin savaş zaruri olabilir ama elbette haklı ya da mantıklı değildir. Genel seçimler bile insanın içini açan, ufkunu genişleten merasimler sayılmaz. Bu gibi şeylere katılmak zorundaysanız, ki bence bunaklık, aptallık ya da riyakarlık gibi bahaneleriniz yoksa katılmalısınız. Hayatınızda başkalarının müdahalesinden ari bir alan ayırmanız gerekir. Bu sorun çoğu insanın yaşantısında aynı şekilde ortaya çıkmaz. Çünkü bazılarınınki zaten ikiye ayrılmıştır. Yalnızca dinlenme zamanlarında gerçek kimliklerini yaşamaktadırlar. İşleriyle siyasi faaliyetler arasında duygusal bağ kurmazlar. Üstelik siyasi sadakat adına kendilerini işçi mertebesine indirgemeleri de genellikle talep edilemez. Sanatçıların, özellikle de yazardan beklenen bundan ibarettir. Aslında siyasetçiler başka hiçbir şey istemez. Reddedecek olursa eylemsizliğe mahkum değildir. Bir yanıyla, ki aslında bunun bütün benliği olduğu da söylenebilir, en az diğerleri kadar kararlı, hatta gerekirse vahşi olabilir. Fakat yazıları kıymetli olsun istiyorsa onları mutlaka ayrı tuttuğu sağduyulu benliğiyle kaleme almalıdır. Yapılanları kayda alıp gerekliliklerini kabul etmeli, yine de olayların mahiyeti konusunda kendini aldatmamalıdır. Politics and Letters 1948.